Bugün daha iyi görünüyorsun, iyi bari.
Vallahi sayenizde. Yani Zeynep beni bulup getirmeseydi, siz de evinize almasaydınız herhalde donarak ölürdüm orada.
Ay Allah korusun çocuğum, deme öyle.
Ben şu çantamı toparlayıp geliyorum.
Aksel, annene bir haber verelim mi oğlum? Ha? Yani ne bileyim babanla konuşur, aranızı düzeltir böyle nereye kadar?
Yani gerek yok.
Sen konuşmak istemiyorsan ver numarasını bana, ben ararım.
Veremem.
Neden?
Çünkü ben annemi yıllardır görmedim. 11-12 yaşında falandım herhalde en son gördüğümde. Bayağı oldu yani. Yani bir olaylar oldu. Babam gönderdi annemi. Sonra da yasakladı bize, kardeşimle bana yani görüşmemizi annemle.
Üzüldüm.
Sağ olun.
Sen istediğin kadar kalabilirsin burada, tamam mı çocuğum? Hiç sıkılma yani o bakımdan.
Teşekkür ederim.
Ben hazırım, hadi çıkalım.
Sen istiyorsan bugün de gitme bak, kal yat biraz daha dinlen ha?
Yo, zaten dünkü kadar kötü değilim. Yani çok kötü hissedersem revire giderim. Olmadı eve geri dönerim.
Dönersin, dönersin de anahtarın olmazsa biraz zor girersin eve.
Ha. Yep.
Çıktı mı Zeynep?
Çıktı. Teşekkür ederim.
Aa. Ne işin var senin bu saatte?
Seni okula götürmeye geldim.
Hiç gerek yok canım.
Oo, Sayarlardan Kerem Bey teşrif etmişler. Günaydın.
Hadi Zeynep.
Ne hadi ya?
Gidiyoruz hadi.
Hayır.
İyi madem o zaman okula kadar servis var.
Aksel çek o elini yoksa kırarım.
Oo. Çok korktum. Ne olur vurma Kerem abi.
Aksel uzatma.
İyi madem o zaman Zeynep Hanım. Sizi otobüs durağına alalım. Malum hiç param yok, taksiyle gidemeyeceğiz.
Hadi.
Gel. Gidiyoruz. Hadi.
Bırakır mısın kolumu?
Gerizekalının önüne sıkıntı çıkarma şimdi.
Çıkarmıyorum. Zorla mı bindireceksin?
Gerekirse.
Görüşürüz Keremciğim. Minibüs mü?
Evet.
Keşke otobüse binseydik ya.
Bu saatte otobüsler nasıl oluyor biliyor musun sen? Böyle oturamazdım bile.
Aa bak kim gelmiş. Kerem Beyler takipte. Yemin ederim midem bulandı ya.
Alışsan iyi olur.
Zeynep sen ne yaptığını sanıyorsun ha?
Okula giriyorum. Bir sakıncası var mı?
Ha, yetmedi eve aldınız, şimdi de minibüs parasını veriyorsun.
Evet, gerekirse çay kahve de ısmarlayacağım. Hatta sandviç alacağım onu.
Güzel, bence orada kalmasın, bir de nüfusunuza geçirin. Sonra Aksel Yılmaz diye gezinsin bütün hayat boyunca.
Vallahi galiba bu yaştan sonra soyadı değişmiyor. Artık Varol olarak devam edecek.
Senin bir derdin mi var ha? Yani beni delirtmek mi istiyorsun?
Aynı şeyi ben de sana soracağım. Sen mi beni delirtmek istiyorsun?
Çok sakinim.
Vallahi ondan geriye say bence. Ben seninle konuşurken öyle yapıyorum, çok işe yarıyor.
Ha. Bak Zeynep, bu herif sizde kalmayacak bu akşam.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bak beni anla... Güzel.
Çok işe yaradı.
Çok sevindim. Ne güzel sakinsin şimdi, belki daha mantıklı düşünmeye başlarsın.
Düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Ve aklıma Jane geliyor.
Of.
Ya Jane sizde kalırken ben böyle arıza çıkardım mı? Çıkarmadım.
Jane bizde kalmıyor artık. Jane gitti.
Ben de bir gün aynı şeyi Aksel için söyleyeceğim ama bugün değil.
Güzel, yani son sözüm bu.
Evet bu. Bu arada hani sen beni kıskanmıyordun?
Ne alakası var?
E aklın hep Aksel'de.
Yani kıskandığım için değil.
<laughs> Tabii.
Bak nasıl biri olduğunu bildiğim için, sen de biliyorsun.
Tamam canım. Sonra görüşürüz. Ararsın. Tamam. Hadi hoşça kal.
Getirdin mi?
Ah. Nerede kaldın dün gece? Kime yalvardın?
Aksel Varol yalvarmaz kızım. Mutlaka çalacak bir kapısı vardır.
Hangi kapıymış o?
Demet teyzemin kapısı. Gece Zeynep'lerde kaldım da.
Çok güzel espriydi.
Sen ister inan, ister inanma. Hem de çok iyi bakıyorlar bana biliyor musun?
Neyse. Babam bir şey dedi mi?
Hayır. Sen gittiğinden beri adını ağzına bile almıyor. Abin aşağı, abin yukarı.
Ha. Benden bahsediyor yani.
Yani bir daha para vermeyeceksin. Kimse evine almayacak. Çok iyi konuşmuyor doğal olarak.
Ne bu havalar?
Oyun havaları canım. Sana hayatta başarılar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.